Paraları bağlama kabloların işi, bozar mı adamı elem teref işi, erkek erkeğe içelim bugün, itiraz etmesin bir kişi.
Vay vay vay.
Eyvallah.
Vay vay. Valla e, Emre'ye onu diyorum. Bugünü de gördük yani. Gitme gitme gel gel.
Gel gel gel.
Gel gel gel.
Gel.
Malzeme sizde.
Gel.
Ben sizi gönderir miyim? Gel gel.
Gel.
Abi niye dört tane ablayla değil de dört tane arkadaşımızla bugün bizi şenlendirdin diyeyim yani.
Evet. Ablalarım bugün işi vardı.
İşi vardı. Bize de abiler denk geldi.
Yeter.
Harika. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Sen dansçısın yani yıllardan beri. Bir ben tanıyorum zaten. Bir mikrofon veriyorum. Sen e, hiç yani bu e, bedenden, yani bu elastiki bedenden diyeyim.
Ha, oldu.
Daha doğrusu.
Şimdi oldu.
Ya ne kadar e, kıvrak ve oynak değil mi ya? Çok enteresan yani. Vallahi ben yapamam yani.
Kesinlikle ama Bülent abi çok yetenekli aynı zamanda. Ya dansa çok yetenekli.
Evet. Dansa vallahi abi gerçekten yani.
Biz klip
Ha?
Biz çalıştırırken çok keyif aldık.
Dansçı olabilirdi diye gaza getirmeyelim de yani şimdi hani öyle bir şeyle.
bu adam bu adam de balıklama atlıyor. Ne dersen hemen gidiyor bu adam.
Sen ama bak bir şey söyleyeceğim. Bütün hareketleri yaptım. Bir tane şöyle zıplayıp şöyle yaptığım vardı. Yapsana bir onu bir. Evet. Evet. Bülent abi gel.
Ben bir işim çıktı şu. şu.
Yo yo. Gel. Ben bunu senden görmeden şuradan şuraya.
Canım çıkaydı. <laughs> Hoca bir daha yapsana ya.
Hayır.
Bir daha yap, bir daha.
Bir daha. Bir daha istiyor. Hadi artık yapacaksan yap.
Evet.
Hadi. Evet. Süper.
Yalnız pantolon sağlam.
Abi bir şey bir şey bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Yedek pantolon falan getirdik mi? Bir şey var.
Var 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 var.
Ha.
<laughs>
Tamam. Yani iç çamaşırının rengi de pantolona uygun değil mi? Bir sıkıntımız yok.
Var var.
Ha, peki.
Yok yok yok.
Haydi hayırlısı diyelim.
Ver abi müziği, ver gelsin. Ulu hocam. Oldu mu? Bir dakika. Oldu mu? Vallahi. Oldu mu?
Uy.
Eyvallah. Ay değdi değil mi?
Ya işte şov adamı bu adamdır. Büyük bir alkış.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Gerçekten de.
Estağfurullah.
Vallahi billahi. Alkışlar size.